Merhaba Bodrum Gündem dostları. Bodrum Ticaret Odası konferans salonundayız. Herodot 3. Yaş Akademisi aktivitelerine durmadan devam ediyor. Her hafta sizinleyiz. Şöyle yan yana alayım mı karemizi?
Tabii.
Evet, iyi misiniz diye başlayalım cümlemize.
Çok teşekkürler. Gayet iyiyiz.
Ne yapıyoruz bugün Ticaret Odası'nda?
Biz biliyorsunuz ayın 2 günü Bodrum Ticaret Odası'nda sunumlar yapıyoruz, canlı sunumlar.
Doğru.
Konusunda uzman, bildiklerini bize aktarmak isteyen, bizimle paylaşmak isteyen dostlarımızla, konuklarımızla bu toplantıları yapıyoruz.
Bu haftaki konuğumuz yapay zekayı bize anlatacak olan Zeynep Tekbaş.
Zeynep, evet Zeynep Tekbaş hocamız.
Peki bir şey soracağım. Yapay zeka ile ilgili bir sunu konusu nereden aklınıza geldi?
Valla şu anda en gündemde olan konu.
Peki 3.
Ve de
Yaş Akademisi üyelerinin merak ettiği bir alan mı? Siz neye göre belirliyorsunuz konularınızı?
valla bizim konularımız çeşitli.
Hı hı.
Tarih, arkeoloji, kültür, müzik, sinema, bir de o gündem, genel gündem itibariyle en ilgi çeken konuları anlatmak üzere uzmanları davet ediyoruz. Zeynep Hocam da bunlardan bir tanesi.
Peki çok teşekkürler. Hadi mikrofon Zeynep hocamızda. Evet Zeynep Tekbaş, önce kısa bir sizi tanıyalım. Şöyle Herodot 3. Yaş Akademisi'ne şöyle görünsün. O kadar yapılmış onlar flamalar. Buyurun.
Evet, merhaba. Ben Zeynep Tekbaş, edebiyat öğretmeniyim aslında, araştırmacıyım.
Merhaba.
TED Bodrum Koleji'nde görev yapıyorum. Aynı zamanda kırılma noktası olarak da adlandırdığım, AI bir kırılma noktası çünkü sunumda insanlık tarihindeki kırılma noktalarına ve bundan sonra olabileceklere değineceğim. Tabii ki olmazsa olmaz yapay zekaya değineceğim.
Peki hangi başlıklarda ele alacaksınız bu yapay zeka? Çünkü yapay zeka dediğiniz şey başlı başına bir dünya, bir derya oldu. Siz nerelerinden ele alacaksınız konuklarınıza, hangi konularda bilgilendirme yapacaksınız?
Öncelikle eğitimde kırılma noktası konusunu alacağım. Çünkü ben eğitimciyim. Bu konu üzerinde çalışacağız.
Hı hı.
Tıp dünyasındaki kırılma noktaları, kültür dünyasındaki kırılma noktaları ve öngörülerle de tamamlayacağız. Biraz da interaktif bir süreçte. Çok fazla kullandığımız ve araştırdığımız bir şey olduğu için AI, alan olduğu için görünmeyenleri görünür kılmayı hedefliyorum bugün ve yapılanları göstermek.
Peki bir eğitimci olarak eğitim dünyasına artılarını, eksilerini bir iki başlıkta aktarın desem dikkat çekici olan hangileridir?
Artısı çok fazla. Şöyle söyleyeyim, çözülemeyen hiçbir şey kalmıyor yapay zeka ile birlikte. Dan Brown'un 2017'de çıkardığı başlangıç kitabı, yani bu başlangıç biliyorsunuz birçok öngörüyle dolu. Onda var olan her şeyin adım adım ilerlemekte olduğunu görmek tüylerimi diken diken ediyor, bu bir.
Etik noktasında evet sıkıntımız var. Yapay zeka henüz felsefe konusunda çözüm yapamadı. Felsefi problemleri çözemiyor. Ama şu anda dünyada çözemediği hiçbir şey kalmadı. Bunlara değineceğiz.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum Zeynep Hocama.
Ben teşekkür ederim.
Alayım ben mikrofonumu. Şöyle o güzel logoyu da gösterelim. Hoşça kal derken evet. Vallahi 50 yaşını geçtiyseniz, 50 yaş hala geçerli mi üye olmak için?
Yok, o yaşı kaldırdık.
Oo, yaşı kaldırmışlar, ne güzel. Herodot Akademisi 3. Herodot 3. Yaş Akademisi'ne gelin üye olun. Zaten 700'ü geçkin üye sayısı.
800'e yaklaştık.
Bak 800 olmuş, her geçen gün değişiyor. Bu güzel etkinliklerden, gerçi üyesi olmasanız da faydalanıyorsunuz ama üyesi olduğunuzda daha hızlı ve doğru bir bilgi akışıyla baş başa kalabiliyorsunuz. Etkinlikler devam edecek. Ne diyoruz? Bodrum Gündem'den ayrılmayın diyoruz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, bilgiyle kalın.